Merhaba, ben Enes. Bugün Xiaomi'nin Pro iki model bir elektrikli scooter'ını inceleyeceğiz. Merak ettiğiniz kısma buradaki dakikalardan gidebilirsiniz. Epey uğraştıran bir video oldu. Şimdiden videoyu beğenip destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Pro iki modelini iki aydır kullanıyorum. Daha önce dolgu tekerlekli farklı bir scooter kullanmıştım. Bu scooterlarda herhangi bir süspansiyon sistemi de olmadığı için dolgu tekerlekten şişme tekerleğe geçtiğim zaman konfordaki artışı rahat bir şekilde hissedebildim. Birinci versiyona göre hem görünebilirlik açısından hem de güvenlik açısından bazı iyileştirmeler yapılmış Pro iki modelinde. Tasarımı, boyu, uzunluğu ve teknik özellikleri birebir aynı düz Pro modeliyle. Özellikle bu yan bölümdeki ışıklar biraz daha güçlendirilmiş. Yine ön bölümüne bir adet reflektör eklenmiş. Arka bölümündeki stop lambası biraz daha büyümüş ve bu arka çamurluğun sallanma şikayetini önlemek amacıyla bu şekilde buraya ekstra bir parça eklenmiş. Yani birinci model biraz daha makyajlanmış ikinci modelde. Yine bir watt gücünde ışık verebilen ön farda iki watt olarak güncellenmiş. Güzel bir paketlenmiş kutu içerisinde geliyor scooter. Yanında yedek lastik ve şişirme hortumu ve kurulum için vidalar ve bir alyan anahtar geliyor. Gidonun yerine takıyorsunuz ve dört vidayı sıkıştırdığımız zaman kurulum tamamlanmış oluyor. Tekerlekler takılı ve şişik olarak geliyor. Yani kurulumu oldukça basit. Pro iki modelinin tasarımına biraz daha yakından bakalım. Genel malzeme kalitesi olarak gayet başarılı. Havacılık sınıfında bir alüminyum malzeme kullanılmış Pro iki modelinde. Bu şekilde daha dayanıklı bir malzemeden üretilmiş ve on dört nokta iki kiloluk bir ağırlığı bulunuyor Pro iki modelinin. Bu ağırlığı kısa mesafelerde taşıyabilirsiniz ancak uzun taşımalarda kolunuzu epey miktarda ağrıtabilir. Scooter'ın tam olarak ölçülerini buraya koyarım. Yani katlanıp taşıma açısından oldukça küçük sayılan bir scooter. Böyle baktığımız zaman burada bir ayaklık görüyorsunuz. Bu şekilde park halinde bu ayaklığı kullanabiliyoruz. Ön tekerlekte sekiz buçuk inçlik şişme bir teker bulunuyor. Scooter'ın orta bölümünde herhangi bir motor aksamı kullanılmamış. Sadece ön bölümünde motor bulunuyor ve önden çekişli bir scooter. Bu kırmızı kapağın altından şarj ediyoruz. I P elli dört sertifikası bulunuyor. Toz girişine ve her yöne doğru su dökülmesine karşı koruması bulunuyor ancak suya daldırma koruması yok. Yani direkt su tutarak yıkamamanızda fayda var. Yani yağmurlu havalarda rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Arka bölümünde disk fren kullanılmış. Önde de E A B S diye bir teknoloji kullanılmış. Yani tek fren bulunuyor ancak motosikletlerde bulunan kombine frene benzeyen hem arka fren hem ön fren aynı anda çalışıyor. Yani çok rahat bir şekilde durabiliyorsunuz. Arka bölümündeki stop lambasını devamlı açık bir şekilde kullanabiliyoruz. Onun haricinde frene bastığımız zaman yanıyor. Yine önündeki iki wattlık ışık da gayet yeterli bir şekilde parlaklık sunuyor gece önümüzü görebilmek için. Direksiyon kısmına yakından baktığımızda bu bölümlerde kauçuk kullanılmış. Elden kaymaması için oldukça sağlam. Bu bölümde bir gaz kolu bulunuyor. Gaz hassasiyeti de oldukça başarılı. Bu bölümde de bir adet korna konumlandırılmış. Katlarken bu kısmı buraya denk getiriyoruz ve oldukça pratik bir şekilde katlanıyor scooter. Buraya bir kere basarak Scooter'ı açıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi spor modda. Bu alttaki beş dişliden buradan şarjını takip edebiliyoruz. İki kere bastığımız zaman yaya modu, D yani normal mod ve spor mod olarak üç farklı modda kullanabiliyoruz. Bu bölümde de yapılan sürati görebiliyoruz. Bu bölümde Bluetooth bağlantısı, motorla alakalı olan bağlantılar ve kilitli olduğu zaman da burada uyarı bildirimlerini de bu ekranda görebiliyoruz. Katlayabilmek için ve açabilmek için de bu şekilde burayı kenara doğru çekip bunu aşağı doğru bastırıyoruz ve bu şekilde gördüğünüz gibi bu kısım buraya denk geliyor ve bu şekilde kaldırıp götürebiliyoruz. Tekrar kurarken de bu şekilde kaldırıp bunu buraya ittirip tekrar bunu böyle yaptığımız zaman direkt kullanılabilir hale geliyor. Biraz önce söylediğim gibi scooter'ı üç farklı hız kademesinde kullanabiliyoruz. Yaya modunda beş kilometre bölü saat hızında, normal modda yirmi ve spor modda da yirmi beş kilometre bölü saat hızında kullanabiliyoruz. Yine normal yolda seyir halindeyken de gaz kolunu beş saniye boyunca tuttuğumuz zaman o hızda scooter devam ediyor. Bu şekilde kullanmak oldukça keyifli. Yani gaza basmak zorunda olmamanız. Hız sabitlemeye başladığı zaman da bu şekilde bir uyarı veriyor scooter. Bu hız sabitlemeyi bozmak için de tekrar gaz koluna dokunmamız veya frene dokunmamız gerekiyor. Özellikle yürüyüş modu, arkadaşlarınızın yanında scooter kullanırken, onlar yürürken siz yürüyüş modunda rahat bir şekilde scooter'ı kullanabiliyorsunuz. Scooter kullanırken gaza bastığınız zaman gitmiyor. İlk olarak bu şekilde bir ayağınızla bir ittirmeniz gerekiyor. Normal moddan spor moda geçtiğimiz zaman son sürat değişiyor ve çekiş gücü de, yani ivmelenmesi de hissedilir derecede artıyor ve pil tüketimi de spor modda normal moda göre yine hissedilir derecede artıyor. Yani rampalarda veya eğimin yüksek olduğu yerlerde spor modunu kullanmak daha uygun oluyor. Scooter'ın bir kısaca teknik özelliklerine bakalım. yüz kiloluk taşıma kapasitesi bulunuyor scooter'ın. üç yüz wattlık bir motor gücü bulunuyor. Anlık olarak da rampalarda bu gücünü altı yüz watt'a kadar çıkartabiliyor. Yine maksimum yirmi dereceye kadar olan eğimleri scooter tırmanabiliyor. Scooter'da fırçasız bir motor kullanılmış, sürtünme yok. Manyetik olarak çalışıyor. Bu sayede herhangi bir bakıma ihtiyaç duymuyor. kırk beş kilometrelik bir menzil belirtilmiş scooter'a, ancak burada gördüğünüz şartlarda yapılmış bu. Benim kendi kullanımımda yirmi ile yirmi beş kilometre arasında bir menzil elde edebildim scooter'dan. on iki bin sekiz yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor scooter'da. sekiz saatte tam olarak şarjına ulaşabiliyor. Yılın her günü günde iki defa bataryayı bitirseniz dahi ortalama bir lityum iyon pilin bin kere şarj döngüsü verebildiği düşünüldüğünde scooter'ı yaklaşık olarak beş ile beş buçuk yıl arasında kullanabilirsiniz. Scooter'ın pilini daha verimli ve uzun süre kullanmak istiyorsanız da yüzde yirmi şarjın altına geldiği zaman mümkün olduğunca kullanmamaya çalışın. Bu tarz elektrikli ürünlerde benim gibi şarjım bitebilir korkusu yaşamamak için de sürekli güne full şarjla başlamak hem batarya sağlığı hem de zihin sağlığınız için oldukça iyi olacaktır. Şu an gördüğünüz gibi burada ciddi bir eğim var. Bu eğimi bir ölçelim ne kadarmış. yirmi üç derecelik bir eğim bulunuyor burada. Bakalım bu eğimi çıkabilecek mi? Bir hızlanarak deneyeceğim. Bir de direkt eğimin ucundan deneyeceğim. Şöyle eğimin başından direkt spor modda tam olarak buradan başlayayım.
Tam olarak buradan başlıyorum. Evet. Şu an patinaj çekti ve eğimin yarısında kaldı. yirmi üç derece yetmiş beş kiloyum. Üzerinde kameralar da var. Yani siz bunu seksen diyebilirsiniz tüm eşyalarla beraber. seksen kilo. Biraz da geriden alarak başlayalım şöyle. Bir de böyle deneyelim. Evet, genişten aldığımız zaman gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde eğimi çıktı. Gerçi fabrika verilerinde yirmi derece diyordu. Bu eğim bir miktar dik. Ancak çok uzun bir eğim değil. Yani yaklaşık on metre anca vardır. Şöyle yan yan yaptığım zaman da gördüğünüz gibi yine çıkabildi yan yanda. Yani yan yan gitmenin oldukça avantajı bulunuyor eğimlerde. Bu eğim oldukça az. Yani yaklaşık on derece anca vardır. Bir de bu eğimde deneyelim şöyle bir. Hızlanmadan deneyelim. Yani şu an hızlanmadım. Evet. Gayet rahat bir şekilde çıkabildi şu anda. Önümüzde epey kademe kademe artan bir yokuş bulunuyor. Neredeyse bir kilometre var yokuşun uzunluğu. Evet, yokuş giderek eğimini arttırmaya başladı. Hızımız on beşe düştü. on üç. Evet, yan yan yaparak şu an baya baya çıktık yokuşu. Şu an hızımız yedi. Yani yokuşun neredeyse çok büyük bir çoğunluğunu çıktık. Yan yan giderek şarjımız da yüzde elli idi. Evet, çok da fazla zorlamayalım. Ve şu an dur durdu, evet. Şöyle gördüğünüz gibi az bir miktarı kaldı yokuşun. Çıktığımız yokuş da tam olarak bu, bu kadardı, gördüğünüz gibi epey uzun bir yokuştu. Ekstra bir ipucu olarak scooter önden çekişli olduğu için rampa çıkarken ağırlığımızı öne doğru verdiğimiz zaman çıkışını daha kolaylaştırıyor bu. Genel olarak ben yokuş performansından memnun kaldım açıkçası. Yani yetmiş beş kilo bir kişi için rahat bir şekilde çok dik olmayan yokuşları yan çizerek de çıkabilirsiniz. Yani hızlanarak geldiğiniz zaman rahat bir şekilde yirmi derecelik uzun yokuşları da çıkabilirsiniz. Ancak hızlanmadan gelirseniz ve yokuş da çok uzunsa eğer yirmi derece olsa dahi çıkabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Şimdi burada da bir rejeneratif frenleme kısmında ne gibi bir katkı sağlayacak bir de onu test edelim burada şu an. Şu an şarjımız yüzde kırk dört. Enerji tasarrufu yoğunluğunu yükseğe alıyorum ve skuturu aşağı doğru gaza basmadan akışına bırakacağım. Evet. Şöyle aşağı doğru iniyoruz.
Yokuşun sonuna geldik. Bakalım bataryamızda bir yükselme olmuş mu? kırk yediye yükselmiş batarya. yüzde üçlük bir yükselme olmuş. Yani hiç yoktan iyidir diyelim ve rejeneratif frenlemenin de işe yaramış olduğunu görmüş olduk. Evet, böyle arada küçük misafirlerimiz de olabiliyor. Küçük misafir. Ben kayıttaydım şu an. Sen de geldin bindin skuterın önüne. Batarya bölümünde söylediğim gibi yaklaşık olarak yirmi yirmi beş kilometre civarında bir menzil süresi elde edebildim bu skuterdan. Özellikle dolgu tekerlekten şişme tekerlek bir skuter'a geçtiğim için konforu rahat bir şekilde hissedebildim bu Pro iki modelinde. Ancak yollarınız eğer bozuksa şişme tekerlekte fayda etmeyecektir. Genel olarak benim görüşüm bu tarz skuterlar daha çok düz yollarda daha verimli bir şekilde kullanılıyor. Özellikle minik çukurlarda ve tümseklerde oldukça dikkat etmenizi öneririm. Yani tekerlekleri de küçük olduğu için çok kolay bir şekilde düşebilirsiniz diğer büyük tekerlekli cihazlara göre, scooter veya bisiklete göre. Yine özellikle zemin ıslaksa eğer spor modda kullanmanızı tavsiye etmem. Ben bir iki kere ön tekeri patinaj çektirdim bu şekilde. Yani bu durumlarda normal modda kullanmak daha uygun olabilir. Yine mobil uygulaması üzerinden bir kilit sistemi bulunuyor bu cihazda. Ancak hırsızlar cihazın kendisini alıp götürebilecekleri için mutlaka bir kilit bulundurmanızda fayda var. Yani ben özellikle çarşıya gittiğim zaman mutlaka aklım onda kalıyor diyebilirim. Yani çok fazla dışarıda kilitleyip uzun süreli bırakmaya uygun bir cihaz değil genel olarak scooter. Yine scooter'ı yazın kullanırken de motor sıcaklığına dikkat etmekte fayda var. Ben çok fazla yüklenmedim sıcaklarda ancak motor ısındığı zaman ekranda uyarı veriyor ve bu uyarıları takip etmenizde oldukça fayda var. Yine bu kısma bir telefonluk aldım ancak şu an itibariyle takamadım. Bu bölümünde bir askı yeri olsaydı hoş olabilirdi. Yine önüne satılan özel çantalar var. O çantalardan da alıp yanınıza pompanızı veya farklı eşyalarınızı da yerleştirebilirsiniz. Ancak marketten aldığınız bir miktar ağır bir poşeti buraya taktığınız zaman çok ciddi manada denge sorunları oluşturabiliyor. Yani aslına bakarsanız çok yük taşımaya uygun bir cihaz değil. Yani maksimum sırt çantanızı taşırsınız. O zaman çok daha rahat bir kullanım olur. Genel olarak bu tarz cihazlarda özellikle en çok sorulan sorulardan birisi ömrü ne kadar olur? Açıkçası sorunun cevabı tamamıyla ne kadar süre kullandığınıza veya kullanım sıklığınıza bağlı. Yani çok fazla kullanmayıp sadece yazları kullanıyorsanız bence rahat bir şekilde dört beş sene boyunca bu cihazı kullanabilirsiniz. Ancak her gün kullanıyorsanız eğer üç yıl veya dört yıl sonrasında bir batarya değişimi gerekebilir. Onun haricinde çok satan bir model olduğu için bütün yedek parçaları bulunuyor. Yani bozulan bir parçasının yenisini takarak da cihazı kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet, bu tarz yerler bu skuterları kullanmak için en verimli ve keyifli yerler açıkçası. Sahil, kordon veya bu şekilde parklar. Tabii ki bulunduğunuz ilde eğer bisiklet yolu varsa O da gayet konforlu olur ancak bisiklet yolu yoksa eğer, yani araçların çok saygılı oldukları söylenemez skuterlara. Özellikle daha önce skuter kullanmadıysanız bu tarz yerlere gelip bu şekilde alıştırma yapmak oldukça faydalı olabilir trafikte kullanmadan önce. Yani sürüş kabiliyetinizi, manevra kabiliyetinizi ciddi manada faydası olur bu tarz yerlerde kullanmanın, trafiğe kapalı. Özellikle skuturu bu şekilde tek elle kullanmanızı kesinlikle önermem. Çünkü tek elle kullanıma hiç uygun değil. Yani bu şekilde burada yol düzgün ancak normal yolda çok rahat bir şekilde düşebilirsiniz. on dört Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba günü resmi gazetede elektrikli scooter yönetmeliği devreye girdi. Detaylı olarak yönetmeliği okumak için linkin açıklamalar kısmına bırakırım. Özet olarak benim en çok dikkatimi çeken noktalar: kullanım belgesi veya bir ehliyet aranmıyor bu yönetmeliğe göre ve önceki çıkan yönetmeliklere göre. Kask zorunluluğu getirilmemiş maalesef. Yaya yolunda sürmek ve iki kişi binmek yasak. Sırtta taşınabilen kişisel eşya harici yük ve yolcu taşımak yasak. Daha önce yürürlüğe giren kanuna göre de on beş yaş altında elektrikli scooter kullanımı yasak. Yine aynı şekilde bisiklet yolu veya şeridi varsa da elektrikli scooterları taşıt yolunda kullanmak yasak. Yine tek elle kullanmak da yasak. Hız sınırı olarak da saatte elli kilometre üzeri olan karayollarında da kullanmak yasak elektrikli scooterları. Bir kullanıcı bu yönetmeliğin altına scooterla kaza yapmak yasak yönetmeliği gibi olmuş demiş açıkçası. Daha çok bisiklet yolu olsa şehirlerde çok daha rahat ve güvenli bir şekilde scooterları biz de kullanabiliriz. Özellikle şehirlerde çok yoğun trafikte kullanmak oldukça tehlikeli bu skuterları. Trafiği tehlikeye düşürecek hareketler yapmaktan kaçınıp mutlaka da kask takmanızı tavsiye ederim. Evet, kimler almalı kısmına geldiğimiz zaman özellikle kalabalık şehirlerde trafik sorununa çözüm olabiliyor bu skuterlar. Yine çok trafik olmasa da bulunduğunuz şehirde çok fazla rampa veya yokuş yoksa, yolları düzgünse ve yürüyüş yolu bolsa, tatil beldeleri veya deniz kenarlarında kordon gibi yazlık yerlerde kullanmak için oldukça kullanışlı cihazlar ve açıkçası kullanması da oldukça keyifli cihazlar. Yani bütçeniz uygunsa alınabilir. Özellikle büyük şehirde oturan kişilerin ev iş arası çok uzun mesafeleri yoksa ve ulaşım ihtiyaçlarını bu cihazlarla giderebiliyorlarsa eğer zamandan da kazanç sağlamış olurlar ve parasının da hakkını verir scooter. En büyük avantajı da scooter'ın katlanabilmesi ve yanınızda metroya veya metrobüse de rahat bir şekilde kabul edilebilir olması. Hangi Xiaomi scooter alınmalı konusuna geldiğimiz zaman şu an piyasada üç adet scooter bulunuyor. İncelemesini yaptığımız Pro iki modeli, bir S modeli ve Ascension modeli. Burada bir teknik özellik tablosu hazırladım sizin için. En yüksek olan model Pro iki modeli, bir S modeli biraz daha kırpılmış. En büyük farklılık aslına bakarsanız motor gücü, menzil kapasitesi ve tırmanma güçleri. bir S modeli ve Ascension modeli Pro iki modeline göre çok az daha kısa. Onun haricinde malzeme kaliteleri birebir aynı. üç scooter'da da sekiz buçuk inçlik şişme teker kullanılmış. Yine hepsinde iki wattlık bir ön aydınlatma bulunuyor ve hepsini yine uygulama üzerinden kontrol edebiliyoruz. Yine taşıma kapasiteleri de üç scooter'ın da yüz kilo. Burada tablodan da baktığımız gibi yine son hızda da Ascension modelinde biraz daha bir düşüklük bulunuyor. Yine menzil konusunda da bataryayla doğru orantılı olarak menzilde de giderek düşme mevcut. Şu an video yayınladığım tarih itibariyle scooterları yaklaşık olarak bu fiyat aralıklarında alabiliyorsunuz. Özellikle ben burada Ascension modelini çok fazla önermiyorum açıkçası. Hem motor gücünün düşük olmasından dolayı hem de bu yirmi kilometre gerçekte yirmi kilometre vermeyecek. Yani yaklaşık olarak beş ile on kilometre arasında ancak gideceksiniz ki normalde Pro iki modelde kırk beş kilometre menzili var ancak çoğu kişinin ve benim de tecrübe ettiğim yirmi ile yirmi beş kilometre arasında bir menzil vaat ediyor. Tabii hiç rampa yoksa ve yollar da çok düzgünse yani otuz otuz beş kilometreleri de görebilirsiniz. Ancak yani burada siz en kötüyü düşünerek hareket edin. Burada scooter'ı nerede kullanacağınız ve kullanan kişinin ağırlığı da çok önemli. Eğer çok rampalı bir yerde kullanacaksanız mutlaka Pro iki modelini alın. Ancak bulunduğunuz yerde çok fazla rampa veya yokuş yoksa bir S modeli de gayet işinizi görecektir. Ancak yine ağır bir kişi kullanacaksa, yani seksen ve yüz kilo arasında bir kişi, yine Pro iki modeli daha uygun olur. Yani burada biraz da beklentilerinizi ve ihtiyaçlarınıza göre seçim yapmak daha doğru bir karar olur. Bu dediğim şartlar size uyuyorsa eğer bir S modelini alabilirsiniz. Bütçeniz de uygunsa eğer Pro iki modeli gayet güzel bir tercih olacaktır. Scooter'ı Mi Home uygulaması üzerinden kontrol edebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi burada pil süremizi, hangi modda olduğumuzu, geçerli seyahat süresini buradan takip edebiliyoruz. Buradan scooter'ı kilitleyebiliyoruz ve bu şekilde gördüğünüz gibi götürmeye çalıştığımız zaman bir uyarı veriyor. Yani tamamıyla kilitlemiyor tekerlekleri. Yukarıdaki üç noktaya bastığımız zaman da burada gördüğünüz gibi hız denetimi, arka lambanın açılması, enerji tasarrufu yoğunluğu kısmı da rejeneratif frenleme yaparken scooter'ın bataryasının dolmasının ayarı. Bu ayarı yüksekte tutarsanız eğer rampa aşağı scooter bıraktığınız zaman sanki bir arabayı viteste indiriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Normal düz yolda scooter kullanıyorsunuz diyelim. Elinizi gazdan çektiğiniz zaman anında sanki bir motor freni devreye giriyor ve maksimum pili doldurabilmesi için de rejeneratif frenleme devreye giriyor. Bunu en düşüğe aldığımız zaman da scooter'ın akışı çok daha hızlanıyor. Yani bunu ben açıkçası ortada kullanıyorum. Bu bölümden scooter'a bir parola belirleyebiliyorsunuz. Yine burada detaylı bir şekilde pilin durumunu görebiliyorsunuz. Hız ve mesafe kısmından da seyahat kilometre sayacını ve tahmini kalan mesafeyi görüyorsunuz. En son yaptığınız rotayı bu kaydediyor. En son rotayı yaptıktan sonra scooter'ı kapatıp açtığınız zaman en son yaptığınız yol kayboluyor. Açıkçası bu yol güzergahını da hafızasında tutmasını ve burada detaylı olarak görsek hoş olabilirdi. Yine alt bölümde de sürüş kılavuzu olarak bir kısa bir bilgilendirici video mevcut. Bu alt bölümden de cihazın ismini değiştirebiliyorsunuz. Yine yazılım güncellemesi ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Uygulaması oldukça stabil. Yine bu yaya modunun beş kilometre bölü saatte sabit kalmasını bazı kişiler istemiyor açıkçası. En azından uygulama üzerinden bu yaya modunun hız, hız limitini de biraz daha arttırılsak hoş olabilirdi açıkçası.
Yürüme modunda gitmiyordu değil mi?
Çok yavaş gidiyor. Genel olarak Pro iki modeli yurt dışında altı yüz dolara satılıyor. Açıkçası ben Türkiye'den burada gördüğünüz gibi Telegram kanalımda paylaştığım bir indirimden yararlanarak aldım. Yani Türkiye fiyatı bir miktar pahalı kalabilir ancak dolar üzerinden hesaplandığı zaman bence Türkiye fiyatı iyi bir fiyat. Özellikle kampanyaları takip ederseniz çok sık indirime girebiliyor Pro iki modeli. Bu fiyata daha uzun menzilli ve performanslısını bulmak açıkçası biraz zor. Ben geçen sene bu Xiaomi'nin bir klon modelini almıştım.
Yani çok fazla memnun kalmadım açıkçası o modelden. Özellikle bu cihaz çok fazla da satıldığı için yedek parça konusunda ve tamir konusunda da daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. Scooter'ın güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hemen şurada iki tane bir sahneyi çekeceğiz, gideceğiz hemen. Ay ben var ya nerelere gittim nerelere gittim. Gez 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 gez.
Baba, baba ben ben abi olunca parka gidebilir miyim? He? Ama abi olunca.